Yeni videomuzla merhaba. Önceki videomuzu kardeşim sabote ettiğinden dolayı silmek zorunda kaldık. Evet Elif, bir şey demek ister misin videoya?
Evet.
De bakayım, ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay. Sizi, sizi çok kocaman öpüyoruz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone unutmayın, like unutmayın.
Ve arkadaşlar bu video bitmişti.
Evet.
Bay bay.
Hadi videomuz bu kadardır.
Şaka tabii ki de. Şaka tabii ki de.
Görüşürüz.
Hadi yavrum bay bay.
Arkadaşlar.
Şaka şaka arkadaşlar. Elif de çok hazır videonun bitmesine. Video bitince büyük ihtimal bize saldıracak. Kusurumuza bakmayın.
Evet.
Hadi başlayalım.
Lan taş
Arkadaşlar.
Ahmet'i Edgar V S'sine davet ediyorum.
ta ta ta
Diyecektim ki maç başladı. Lütfen Elif sessiz ol, videodayız.
tam tam.
Evet, şu an Elif gıcık yapıyor.
Arkadaşlar Elif fazla bağırıyor.
Gıcık.
Evet, gıcık Elif iş başında. Şu an Ahmet üstüme zıplayıp beni öldürecek.
Gıcık gıcık gıcık.
Şu an internetim en kötü olan benim. Oyun bana sabotaj yapıyor. Videoda olsun.
Ve anne, videoya da bir şeyler demek ister misin?
Bol bol like alırsınız, abone olursunuz.
Abone olun, like atın diyor. Yoksa diyor terlik geliyor diyor.
<laughs> Arkadaşlar tabii ki de öyle bir şey demiyor. Abone olun, like atın diyor.
Çok atın diyor, çok atın. on on beş hesap kurun, hepsiyle like atın diyor.
Böyle.
Ondan sonra diyor ki Ahmet diyor ölme diyor. Ondan sonra diyor ki Allah diyor, Efe diyor kaç diyor.
Arkadaşlar.
Şöyle <laughs> bir taktik yaptık arkadaşlar.
Şöyle güzel bir şey yapın. Ne öyle dalga geçer gibi yapıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar annemiz bize öğüt veriyor. Diyor da
beş yüz kere de arkadaşlar, arkadaşlar demeyin.
Arkadaşlar.
arkadaşlar demeyin diyor arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Evet, annemden YouTube dersleri.
Arkadaşlar videonun başını buldum. Efe'nin annesinden YouTube dersi alıyoruz.
<laughs> Aynen.
Başlık çıktı. Başlık bulmak için uğraşmıyoruz.
Bu videonun başlığı. Hadi bu videonun başlığını, bu maçı kim yenerse o koyuyor videonun başlığını.
<laughs>
Evet, annem de susun diyor.
Arkadaşlar Efe ama
Ama ama biz susmayız. Ama Ahmet.
Aa! Arkadaşlar bu adamda hile var.
Evet. Hile.
Arkadaşlar.
Şöyle Ahmet şu an beni arıyor. Ve Ahmet'in önüne çıkıyoruz ve video bitti. Dermişim. İlker, bu videonun başlığını ben koyuyorum.
Of. Arkadaşlar şimdi benimkini mi oynayalım onunkini mi?
Her videodaki bana şuradaki like ve abone butonuna bas. Yoksa küserim ha. Bir de S A. Şöyle. As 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 as.
Az yazalım. Arkadaşlar Big Boss küselmiş. Şöyle Big Boss de iyi birisi. Şöyle I D'si şurada. İsteyen, oynamak isteyen arkadaşlık atabilir. Ama o kabul eder mi bilmem. Şöyle ikinci haritamızda birlikteyiz. İkinci haritamıza başladığımızda yeniden görüşeceğiz. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Şöyle kulübe kalbimizi de atalım. Ve Ahmet'le beraber Search V S'si atıyoruz. Ben Ahmet'in Search aldığına inanmıyorum ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar bunu diyen de <laughs> kesin bir almıştır.
Evet gerçekten Ahmet bir imkansızı başarıp sözünde durmuş arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar
Ben Ahmet'in telefonunu göremiyorum ama Ahmet benim tabletimi görebiliyor. Hile yapıyor arkadaşlar.
gerçekten göremiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an arkamda ama arkamda olduğu için ben onu göremiyorum ama beni görebiliyor. Çok heyecanlılaşıyoruz. Şu şu Evet. Bence Ahmet şu an şurada. Tutturamadık. Şöyle Ahmet bir yerden gelip sıkacak ama o yüzden elim aksesuarda bekliyorum.
Şu an elim aksesuarda
Arkadaşlar bu arada soru cevap için sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz.
yirmi abonede.
Bunun, evet yirmi abonede soru cevap gelecek. Şöyle Ahmet bir yerde pusuyor. Aa, ben de diyorum Ahmet niye pusuyor? Şerefsiz. <laughs> Büyük olduğundan pusuyormuş. Ahmet'in base'ine gidiyoruz şu an arkadaşlar. Kesin kendi base'inde pusuyor deli.
Aa! Deli. Arkadaşlar şarjım bitiyor benim.
<laughs>
Saymam. <laughs>
Benim de internetim gitti, ben de saymam. Şöyle rampayla köşeye zıplayalım ve hemen Ahmet'i şurada yakalayalım ve öldürelim. Ahmet olmuyor ama böyle.
Arkadaşlar şu an ben kazandım.
Evet, arkadan videoyu sabote etmeye devam ediyorlar. Ve Ahmet şu an hakkıyla kazandı. Hakkı kim diyenler için gülücük gülücük.
Hashtag. Kendimi gösterdim videoda. Arkadaşlar B B şu an duyuyorum. Arkadaşlar nasıl kazandığımı kendim de bilmiyorum.
Her üç saniyede bir arkadaşlar dediğimiz için özür dileriz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Bu arada de arkadaşlar dedik arkadaşlar özür. <laughs>
Özür dileriz arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ki şaka yapıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz arkadaşlar demek istemiyoruz ama arkadaşlar, ama şaka yapıyoruz arkadaşlar, arkadaşlar. Evet. Şu an çoğu kişi hay senin arkadaşının diyor, ellerinden öpeyim.
Ay.
Arkadaşlar şu an ben öyle bir karakter seçtim ki Efe var ya bu karakterden nefret ediyor.
Al işte. Ben ne seçtiğini biliyorum arkadaşlar.
Söyle.
Söylemem.
Arkadaşlar yalnız biliyor. Söyle.
Ben size, size, size söyleyeyim arkadaşlar tahmin ettiğimi.
Ne aldın sen de? Arkadaşlar düşünüyor şu an. Sence ne almışsın bir Efe?
Bilmi-, biliyorum da söylemek istemiyorum.
Söyle.
Hazır vermeni bekliyorum.
Söylemezsen başlamaz mı?
Hazır ver hadi Ahmet. Evet, on yıl sonra Ahmet hazır verdi.
Colette olduğunu biliyor kesin.
Devam ediyoruz. Evet. Colette olduğunu biliyorum. Videoda Colette dediğimi görürsün zaten.
Colette Molet demedi arkadaşlar. <laughs>
İnanmazsan inanma.
Arkadaşlar <clears throat> bir de bu video yüz bin like gelirse Efe hesabımı bırakıyor.
Arkadaşlar P U B G videosu isterseniz yor P U B G videosu isterseniz yoruma P U B G çek yazabilirsiniz.
İstemiyorlar. Ay sakın demeyin. Ben P U B G videosu istemiyorum. Bu P U B G videosu çekelim diyor.
Demiyorum arkadaşlar, siz bilirsiniz. İsterseniz çekeriz, isterseniz çekmeyiz. Evet.
Şu an var ya içimde öyle bir his var ki sen beni <clears throat> öyle bir anımda yakalayacaksın ki.
Tam elmas toplarken öldüreceğim seni.
Oha.
Arkadaşlar Ahmet'i bir el Fatiha'nızı alırım. Öyle ben yine base'ime döndüm.
Arkadaşlar.
Ultimi doldurmayı tercih ediyorum.
Arkadaşlar ve bu elden sonra ben oynamayacağım daha.
Neden?
Çünkü şarjım bitiyor. Efe bile bilmiyordu bunu.
Evet. <laughs> Ahmet'in şarjı bitiyor.
Şarj sorunu yaşıyorum son zamanlarda.
Evet, terbiyesizin videoda şarjı bitiyor.
<laughs>
O yüzden bu son maçımız. Şu an bir bir bunu alan kazanıyor. Zaten ben aldım da. Hatta şunları da alıp şöyle gidiyorum.
Salıyorum da. Git. Daha salıyorum zaten.
Hayır arkadaşım. Korktu saldı arkadaşlar.
Saldım da.
Şöyle like, like'ınızı da atmayı unutmayın.
Arkadaşlar belki bir el daha dayanır şarjım. Ama benim map'imde oynarsak dayanıyor arkadaşlar.
Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.